Eda'nın şeklinde bir kağıdı vardır. Kağıdından mümkün olduğu kadar çok sayıda şekil parçalar kesmek ister. En fazla kaç şekil kesebilir?
Evet, şekli kontrol ettin mi?
Evet.
Aferin. Şimdi bu şekilden aynısını burada büyük olarak vermiş. Çıkar bakalım bana böyle şekiller. Aşağıya. Bu sefer kaç tane çıktı?
Dört.
Ama yatay olarak ayrı, dikey olarak ayrı çıktı. Evet. Sorudan ne anladın?
Ahmet şimdi on tane ev yapıyor.
altı. Peki evlerde ortak olarak kullanılan kaç çubuk var? İki evin en orta noktası neresi?
Bura.
Çok güzel. Aferin sana. O zaman bir sonraki ev için sanki bir örüntü gibi mi oldu Ela? altı, beş, altı, beş.
Beş.
Evet.
Bu ev için
Bana ve on tane ev oldu. on tane ev için toplam kaç çubuk kullanılmış?
sonucumuz elli beş oldu.
Aferin sana. Güzel. Aşağı doğru.
Bu yukarı şöyle karış oldu.
Hı hı.
Şimdi.
Kızlar kartı gösteriyorum. Hadi bakalım. Sen de Ela bak, uçları birbirine nasıl değiyor ona dikkat et. Aferin kız sana.
yedi saniyede çözdük bence.
Çok güzel.
Adım Ela Çetin, Üstün Zekalar İlkokulu'nda ikinci sınıfa gidiyorum. Aslında özel bir çalışmam olmadı. Boş zamanlarımda matematik problemleri çözmeyi çok seviyorum. Sınav dokuz sorudan oluşuyordu. Ee, sorular çok kolaydı. Hepsini cevapladım. Sınava üç bin iki yüz on dokuz kişi girdi ve bu kişilerden dünya birincisi oldum. Büyüdüğümde Aselsan mühendisi olmak istiyorum. Devletimi ve milletimi çok seviyorum. Aselsan mühendisleri devletimizi korumak için savaş silahları ve teknolojileri üretir. İkinci sınıfın birinci döneminde e, üç yüz kitap okudum. Tablet ve telefonla çok uğraşmamalarını, boş zamanında kitap okumak, zeka geliştiren aktiviteler yapmak, matematik problemlerimi çözmek ve son olarak derslerine çok düzenli ve güzel çalışmalarını tavsiye ederim. Benim adım Eylül Çetin. Üstün Zekalar İlkokulu'nda ikinci sınıfa gidiyorum. Kardeşim dünya birincisi olduğu için çok mutluyum. İkimiz de derece yaptık. İleride devletime çok hizmet edip Aselsan mühendisi olmak istiyorum.
Sınavımız Kanada kaynaklı bir sınav. üç bin iki yüz on dokuz kişi içerisinden e, Ela birinci olurken Eylül'de derece yaptı. Sınav İngilizce ve çevrim içi bir sınav. E, İngilizce olması aslında birazcık ilk başta bizi korkutsa da e, kızlara güvenim her zaman tam, sonsuz ve tamdı. E, derece yapacaklarına inanıyordum. E, biz zaten derslerde ağırlıklı olarak matematik teori dersleriyle birlikte matematiği sevmeyi de öğreniyoruz. Bu da bizim işlerimizi kolaylaştırıyor.
Ela ve Eylül e, okula başlamadan önce okuma ve yazma öğrendiler. E, e, zekalarını aslında küçük yaşta e, fark etmiştik. E, genelde e, zeka oyunları oynamayı çok severler. E, matematik konusunda da e, inanılmaz yetenekliler. E, bir problemi e, mantığını anlattığım zaman hemen öğreniyorlar. Evet, e, Caribou e, matematik yarışmasında e, Ela dünya birincisi oldu. Bunun için çok mutluyum. E, Ela ve Eylül kitap okumayı çok severler. E, sürekli okuldan e, kitap isterler, bizden kitap isterler. E, kitap yetiştiremiyoruz.